Kaza bile aynı arkadaşlar. İzmir'de bir şey söyleyeyim mi?
Dönmedi ya.
İzmir'de her çıkışta bu kaza oluyor. Ezgi aynısını tekrarladı şu an. Herkes fark etsin diye, değil mi aşkım? Hep bu kaza oluyor. Bilerek yaptık biz. Bilerek yaptık desene.
Arkadaşlar bilerek yaptık.
Evet, şimdi nereye geldiğimiz yazacak. Bir sola toplayalım. Nereye gelmişiz? Bir fren. Fren aşkım. <laughs> Aşkım. Hayatım fren. Abi W'dan niye çekiyor elini?
Ver kaldırma mı?
Aşkım sola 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 sola. Fren fren fren. S'ye bas. Hadi bakalım. Özlem falan var. Bunu mouse'la da oynayacağız. Mouse'u da alalım.
Ben beceremem ki.
Becerirsin becerirsin.
Neyle gidiyor?
W A S D.
Ha.
Tamam. Şimdi ben sana yardımcı olacağım. Bana bana bırak. Tamam mı? Ben ayarlayayım. Hadi bakalım.
Diğer oyuncuları bekliyorum.
Hadi bakalım.
Bir girseydik videoya.
Tamam, gireriz.
Merhaba.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ezgi'ye Otobüs Simulator Ultimate oynatacağım.
Evet.
Aşkım bu bir mobil oyun. Normalde telefonda oynanıyor ama ben sana bilgisayarda oynatacağım. Şimdi W gaz, S fren, D sağ, A sol.
Tamam.
Tamam mı? Online oynuyoruz.
Okey.
Bas W'ye şimdi. Ben seni içeri alacağım. Yolcularımızı aldık bak, içerideler. Bas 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 bas. Sen W'ye basılı tut. Döndür direksiyonu. Ver gazı. Ben içeri alacağım. O tarafa, o tarafa.
Ey, öne gidiyor bu.
Dur dur dur. Bak şöyle. İkisini aynı anda basacaksın böyle. Böyle bak.
Ha.
Şöyle ben sana yardım edeyim.
Tamam.
İçeriye geçeyim hatta. Dur. Tamam. Evet. Sendeyiz.
Tamam. Aa, çok güzel.
Aman direğe dikkat. Olur öyle. Daha ilk defa oynuyor. Mobil bir oyun.
Evet. W A S D ya. Bir garip geldi.
<laughs> Geçtin geçtin.
İçinden mi geçtim onun?
Şimdi yolcular diyor ki şunu aç bunu aç. Ben yavaşça ben ayarlıyorum. Ben mavimcilik yapacağım. Tamam mı, bildiğin yanında.
Tamam, muavin hadi bakalım.
Şöyle biraz seni alayım. Şöyle.
Ah, bir şey oldu. Ufak bir kaza mı? Bizle alakası yok bence. Ha, çok iyi.
Bak herkes Özlem diye biri var bak. O da bir kadın büyük ihtimalle.
Bence de kadın gibi geldi bana.
Yavaş, güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O...
Otobüste klima yok mu?
Açıyorum, hemen açıyoruz.
Açıyorum.
Ben açıyorum, ben ilgileniyorum. Klimamız.
Kaza yaptık otobüs sürmenizin en iyisi.
Vantilatörü açtım ben. Vantilatörü açtım.
Oha, çok güzel. Yolcular bistek. İşte benim oyunum bu.
Burada hiçbir sıkıntı yok. Rahat rahat sürebilirsin. Bu oyunu Zux Games yapıyor.
Kahvem döküldü diyor. E, dökülmeseydi.
Aşkım sen niye bassana şu tuşa kız?
Ama çok değişikmiştir. Ben çözmeye çalışıyorum ama.
E, normalde hep direksiyon seti alıştın.
Evet.
Tamam, bu farklı. Bu mobil bir oyun olduğu için bunda şu no, telefon gibi düşün bu ekranı, böyle tuşlarına basıyorsun bunları.
Oha, çok güzel ama. Evet evet çok güzel. Oyun ben çok güzel. Hoşuma gitti. Dur, heyecanlandım.
Otobüs. Herkes otobüs sürüyor. Hadi bakalım.
Otobüs çok zevkli sürmek ya.
Güzel de gidiyorsun, kaptırıyorsun. Bak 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 ne yapıyor. Geç solundan hayatım. Oh.
Bas istediğin kadar çarp ya, önemi yok. Nasıl olsa ilk defa oynuyorsun, normal.
Tamam.
Biraz ağır direksiyonda çünkü.
E, bir, bir değişik dönüyor yani.
Alışmayınca zor. Aynen.
Baksana bayağı sağa gidiyorum, anca sağa gidiyor. Tabii kavramaya çalışıyorum ben şu an.
Hı hı.
Birinin kahvesi dökülmüştü. Bir şey yap.
Ee, ya onun suçu, içmesin.
İçme, içmeyin hanımefendi.
İçmesin. İçmesin.
Ne yapalım kahveniz döküldüyse?
Aynen öyle, içmesin.
Otobüs kaza yapmış burada.
Dur ben sana yol verdireceğim. Bak şimdi hazır mısın bak. Bak şimdi yol verecek bize. Bas sen. Ya. Ya.
Aa, selektör.
Ben ayarlıyorum, sen sür. Selektör. Bir, iki.
Biri şey çalıyor. Dıt dırı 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 dırıt. Aa, güzel bir yorum aldık. Teşekkür ederiz. Aracımızda her türlü hizmetimiz mevcuttur.
Mevcut. Mevcut.
Çay kahve dağıtalım. Bak hanımefendinin kahvesi dökülmüştü. Şimdi ben insafa geldim. İçsin kahve.
İçsin abi.
Selektör.
O sağdan gireceğiz biz.
Ha. Kaza mı? Ulan nereye çarptı?
Nereye çarp? Aman fren. Bunlar ne yapmış burada? Özlem Hanım. Timan Bey. Baba baba.
Belki
Yol kavgasına bakar mısın, yol kavgasına? Ya niye yol kavgası yapıyorsunuz? Ver işte, yol geç değil mi?
bizi kusturmaya çalışıyorsan başarmak üzeresin dediler. Hanımefendi, bizden kaynaklı olmayan sebeplerden dolayı ani fren gerçekleştirdik. Multimedya servisini aç bakalım.
Açalım. Buyurun, buyurun efendim.
Otobüs firmanızın en iyisi diyor.
Hadi bakalım. Bu senin alıştırma turunda nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Güzel gidiyorum bence.
Hadi bakalım.
Abi çok dur, daha dönüşleri şey yapamadım, çözemedim.
Evet, güzel kurtardın. Sen çöz diye ben karışmıyorum sana. Fark ettin mi? Hiç ellemedim ya, bir şey demedim.
Evet, teşekkür ederim.
Bir şey değil, bir şey değil. Burayı yeni mi yapmışlar lan? Ben ilk defa görüyorum burayı.
Ölmek için çok gençmiş. Biz de. Ben yaşlı mıyım? Bana yaşlı dedi.
Şerefsiz sür. Boş ver. Virgül var yani. Şerefsiz o, sana sür dedim.
Radyo açalım. Radyo açalım Uğur Bey. Direğe girmeyelim.
Radyo... Aşkım direğe de çarpmazsın be.
Ay çok garip geldi.
Tamam, normal normal. Kamil Koç bak, Kamil Koç.
Evet, Kamil Koç'a çok özendim.
Uyuyan yolcularımız var. Radyo madyo yok. Adam olun lan.
Metro bile sizden iyi firma. Metro.
Metro.
Ana!
Metro tabi. Takip edelim öndekini. Klavye biraz zor geldi değil mi?
Evet çok yani sağ mı sol mu yapacağımı bilemedim.
Evet, şimdi nereye geldiğimiz yazacak. Bir sola toplayalım. Nereye gelmişiz? Bir fren. Fren aşkım. <laughs> Aşkım. Hayatım fren. Abi W'dan niye çekiyorsun elini?
Ver kaldırma bunu.
Aşkım sola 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 sola. Fren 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 S'ye bas. Tamam şimdi dur. Şu kameramızı bir değiştir.
Gireyim mi ben oraya?
Bak nereye gelmişiz. Bak şimdi oyunun güzelliğine bak. Bak. Bak şuraya bak, yazıyor. Hakkari Şırnak yaptık.
Aa!
Şimdi geri alıyorum. Şimdi sen W'ye basıyorsun. Bak nereye yanaşacağım biliyor musun? Şuraya. Şimdi A'ya bas. A'ya. Klavyeden baktık bir A nerede diye. Ver, <laughs> ver W. Ver W. Tamam bırak A'yı.
Ha, geri geri yanaşacağım bir de.
Hayır, hayır <laughs> fark etmez. Tamam D'ye bas şimdi. D'ye bas. D. <laughs> Aşkım W. <laughs> Çok iyi ya. O fren. Tamam. Tamam şimdi açıktan şöyle yapacağız. Şöyle tamam mı?
Dur.
Sen de açıktan toplayalım sağa doğru. Bismillah. Bak herkes ne güzel yanaştı.
Tamam biz de yanaşacağız, üzülme.
İ- İki parmağıyla iki eliyle yapıyor arkadaşlar şu anda. Tamam çok güzel. Bak kırmızı oldu şu an, yeşil olacak. O ver sola iyice. Ver sola iyice kendini. Ver sola, ver sola, ver sola. Bakalım oldu mu?
Oldu oldu.
Bakalım olmadı.
Tamam geri gideyim.
Yeşil olacak. Yeşil, geri gidelim.
Ha.
Evet W basacaksın. A'ya basalım. A'ya basalım biraz. A'ya <laughs> A'ya bakıyoruz nerede diye.
Ha.
A'yı bulduk.
Ha.
<laughs> Tamam şimdi D'ye taktım ben.
Tamam.
Öne gidelim.
Gidemiyorum öne.
Tamam biraz sol yapalım. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Heh. Tamam şimdi düz sağ yapalım biraz. Sağ yap. Topla. Topla iyice. Tamam fren. Helal. Otomatik oldu bak şimdi buradan ben bagajları açıyorum. Telefon gibi düşün. Açtım. Kapıları açtım.
Oo.
Bunu açtım. Bu ısınma turundu.
Bagajları bagajları çıkarın.
Tebrikler. Bol şanslar. Evet.
Teşekkür, onaylıyorum. Onaylayayım mı?
Onaylayalım. İzmir Manisa yolcusu kalmasın. Hadi bakalım. İzmir'den Manisa'ya gidiyoruz.
Düt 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 düt. Aa, İzmir Havalimanı. Ay, otobüs limanı.
<laughs> Otobüs limanı.
Ay ne zıkkımsa. Hadi bakalım çalıştırdık.
Ver gazı.
Verdik mehteri.
Verdik mehteri. Al geri.
Klima açacak mısınız?
Dur daha yeni başladık be. Fren.
Oha.
Tamam ver gazı. Çevir direksiyonu.
İleriye gir alabilir miyiz? Ben, ben böyle bir şey göremiyorum aşkım. Ha.
Dur o ayarı var onun. Tamam. Soldan.
Ha.
Çok mazot yakıyor abicim. Ne kötü firmasın. Al çöz be.
Ay vallahi İzmir şeye benziyor. Aa.
Aynısı ona göre yapılıyor.
O üst katı böyle oranı.
Tabi tabi aynısı yapılıyor. Zuk Sames aynısını yapıyor.
Helal olsun, çok güzel olmuş.
Bir de mobil oyun bu. Düşün. Bunu yapıp telefona sokuyorlar.
Oha.
<laughs> Kolay değil yani. Bilgisayar gibi böyle gigabaytlar megabaytlar yapamıyorlar.
Özel Elbistan. Ey, oha. Şuradaki tuvalet bile aynı.
Oh, dön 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 dön. <laughs> Aşkım dön artık. <laughs> Buradaki kaza bile aynı arkadaşlar.
Dönemiyorum ya.
<laughs> İzmir'de bir şey söyleyeyim mi?
Dönmedi ya.
İzmir'de her çıkışta bu kaza oluyor. Ezgi aynısını tekrarladı şu an. Herkes fark etsin diye değil mi aşkım? Hep bu kaza oluyor. Bilerek yaptık biz. Bilerek yaptık desene.
Arkadaşlar bilerek yaptık. İleri ataksana, bu niye geri gidiyor?
Tamam sen bas gaza.
Yemin ediyorum o tuvaleti görünce ben bir etkilendim arkadaşlar.
Etkilendi.
Sağdan gideceğiz, ben biliyorum.
Evet. Evet. Oha. Bakmadan biliyor.
Evet biliyorum çünkü ben buradan otobüs çok yolculuk yaptım ya.
Bak şöyle küçülttüm her şey. Ekran tertemiz oldu. Rahat rahat sürebilirsin şimdi.
Teşekkür ederim.
Navigasyonumuz da var.
Süper. Ben biliyorum ki İzmir'den Manisa'ya gitmeyi.
E tamam bitti o zaman.
Yolculuk sende.
Tamam, ben de ben şu an mutlu oldum. Ay çok güzelmiş ya havalimanı. Ay otobüs terminali.
Usta şoför var önünde bak, usta şoför.
Şoför.
Tamam şimdi burada döneceksin.
Şoför bey.
Allah bir yere gir. <laughs> Yemin ederim bak en sağdakine girmeye çalıştı. Baktı olmayacak. Onun solundakini denedi. Baktı oradan da gidiyor. Klavyeye baktım şimdi W'ye basıyor mu diye. Baktı üçüncüye girecek gibi oldu. Baktı ona da giremiyor.
Ya bu sürekli yalan değil, doğru.
<laughs> Yalan mı? Yalan mı?
Biri bana sürekli korna çalıyor.
Abi tebrik ederim. Bir bakabilir miyiz ona? Bir bakalım mı? Yavaş gidelim. Olur mu? Tamam bas. Bas abi. Ama
Arkadan bak, kameralardan.
bakamıyorum. Şunu açmam lazım. Bakıyorum. Biraz sen D'ye basalım şöyle. Dur o değil. <laughs> D diyor, A'ya basıyor. A diyor. Lan adamı önüne kırma. <laughs> Ezgi ne yapıyor Ezgi?
Aşkım böyle çok karıştı.
Dur bir <laughs> Aşkım D A basacak kız.
<laughs>
D'ye bas D'ye. Heh. <laughs> Arka... Arkada kimse yok ki. Bas.
Neden kemerlerimiz bağlı tutmamız gerektiğini bizi kusurmayın. Aşkım insanlar kemerlerini taksın.
Tamam bir dakika kamerayı ayarlayayım ben bir dakika.
Allah aşkına ne olur ha.
Tamam. Şu camları temizliyorum bak bak. Kire bak gidiyor şimdi bak.
Tamam. Tamam.
Gördün mü? Silecekle gidiyor bunlar.
Tamam.
Tamam.
İnsanlar bayağı bir şikayette bulundular. O yüzden ikramda bulunalım, beğensinler.
Tamam o senden kaynaklı, düzgün sür. İkram hayatım. İkram almadık galiba ya. Deneyelim şansımızı. Şu yolcu ışıklarını açalım.
Abi nasıl kaza? Durduğum yerde kaza. Az önce bir sürü kaza yaptım.
Aşkım ikram almamışız. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaza Ezgi'nin göbek adı. Bas W'ya. Bas. İki elini böyle ayak parmaklarını da koy o klavyeye. <laughs> Arkadaşlar böyle sürüyor yemin ederim, eller böyle.
Ya.
Direksiyon bağlanmıyor. Bağlansa bu şeye, e, application'a çok güzel olacak da. Ufak. Hep bu kazalar ufak Allah'tan ha. İzmir, Manisa seçtim.
Sağ.
Erzurum seçsem düşün ne olacak ha.
Sağa sola çek, çarptık yahu.
Düşünsene Erzurum'a gittiğimizde İzmir'e.
Hanımefendinin kahvesi döküldü.
Yapacak. Aha kaza olmuş. Yavaşlayalım. E hadi abicim. Hadi abicim. Şu sağdan geç. En sağdan. Geç hayatım. Geç abi, bunlar yolu kapatmış. Bas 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 bas. Bir bakabilir miyim ben onlara ne bakıyorlar?
Tamam.
Abicim niye duruyoruz? Niye duruyoruz?
Keyfine.
Niye duruyoruz?
Gidelim biz.
Gidelim. Çok güzel çözdün. Bravo. Aman. Şöyle kamerayı. Ben, ben de yaptım. Benden kaynaklı oldu. Sendeki bir durum yok. Sendeki hiçbir durum yok.
Özür dilerim.
Sendeki durum yok ki, ben yaptım.
Ay arabalar hurdaya çıkmış.
Basalım.
Aa Öz Elbistan içinden geçti.
Ezdi ezdi. Şöyle silici.
Vurdu vurdu fırlattı.
Şöyle temizleyelim. Cam.
Şimdi sinyalimizi verip.
Başka bir isteğin var mı? Açayım ben buradan açabiliyorum hepsini.
Yok.
Sinyali kapatayım mı?
Dönmedim ki daha.
Tamam.
Dön bakalım. Telefondan oynasan daha kolay oynarsın biliyor musun?
Oynarım, telefondan oynarım.
Sana klavye biraz...
Ben klavyeyle bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Evet.
Be beceremedim.
Bir de ok işaretlerini ayarlamadım arkadaşlar ben. W'dan sürüyor. Ezgi tecrübeli ok işaretleriyle oynuyor çünkü normalde araba yarışlarında.
Hayatımda ilk defa böyle bir oyun oynuyorum bu arada. Ben klavyeden oyun oynuyorum ilk defa.
Evet, normal. Çok normal.
E T S oynamış mıydım yoksa?
Yok klavye yok.
Yıllar yıllar önce.
Mouse'la oynamışsındır. Onun da kontrolü mouse yani.
Mouse. Ha, mouse.
Evet. Tamam, buradan sonrası sende.
Tamam.
Çok güzel. Şu an kontrolümüz.
Evet. Bir...
Manisa'ya geldik bu arada. Manisa otobüs terminaline gideceğiz.
Evet bak bak sağa sol gidiyor.
Çok güzel. Buradan sağa döneceksin ha, haberin olsun. Bas freni. Buradan sağa. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkıntı yok. Helal kız, güzel güzel güzel.
Fena değil.
Fena değil, fena değil, başarılı.
Ralli gibi girdik ha. Hızlı hızlıyız.
Çekilin çocuklar, çekilin. Eyvallah eyvallah gençler. Devam edelim.
Psst, psst.
Çok güzel.
Galiba sağ şeritten gitmem gerekiyor.
Evet, sağa döneceğiz buradan. Sağa döneceğiz. Dönelim. Çok güzel. Çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Aman. Aman tamam. Sen dönmeyeceksin. Otobüs dönecek. Baksana ne güzel yapmışlar.
Ay evet, Manisa vallahi aynısı.
Manisa da aynı.
Yemin ederim ay duygulandım. E.
Açılacak, yaklaşalım. Yak Çok güzel. Bak nasıl açılıyor. Ya.
Hem.
Şimdi yanaşacağımız yeri şöyle sağa doğru gidelim. Göreceğiz orada bir yerde. Bak şu karşıda.
Şurada mavi yanıyor.
Heh.
Ben oraya gidecektim.
Aynen oraya. Sol yapacaksın. Düz gidip. Sonra sağa gireceğiz. Diklemesine yanaşacağız. Şimdi sola kır iyice.
Ay aynısı ya.
Heh. Sola kır iyice. Kır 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 kır. Sola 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 sola. Devam et. Devam et. Devam et. Topla şimdi. Çok güzelsin be. Topla çüz. Ya sen şoför müsün? Şoför müsün sen ya? Topla. Sıkıntı yok. O direği, o direk yoktu. Yeni gelmiş güncellemeyle. Tamam, ben bir geri alıyorum.
Geri taksana.
Aldım geri.
Ben çok şey yapamadım.
Tamam. Kamerayı değiştireyim mi? Yanaşacaksın çünkü. Fren. Tamam şimdi. Bravo. Çok güzel gidiyoruz. Bravo. Toplayalım. Fren.
Şeyden baktım.
Çak be.
Terminal çok güzel.
Şimdi kapıları sen aç. Şu şeyi açıyor. Bagajı açıyor. Bunlar da kapı. Bravo. Bu kadar.
Hepiniz gidin.
<laughs> İniyorlar. Nasıl? Beğendin mi?
Güzel, beğendim. Çok güzel.
Güzel bir like'a Ezgi'yi devam ettiririm ama klavyeyi biraz alıştırmam lazım.
Evet ya, biraz şey olmasa ben beceremedim gibi ama edelim.
Zor oluyor. Ama devam edelim.
Çok eğlenceli.
Bu mobil oyun çünkü. Hani devamı gelsin isterseniz like atmayı unutmayalım.
Mobil.
Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın.
Bence çok iyi oynadım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Benim e, otobüste takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.